Nevin abla da yok. Zaten çok zor alışıyor yeni insanlara. Çocuklar da itip kakıyor onu.
Niye ameliyat olamadı?
Olamadı işte.
Pahalı mı? Ondan mı? Ben yardım edebilirim Yasemin.
Cem ne olur.
Sevgilim, biz birlikteyiz. Tabii ki yardımcı olacağım.
Cem lütfen.
Yasemin,
Lütfen ısrar etme. Zaten yaşı küçük diye doktoru acele etmiyor.
buna alınmam mı gerekiyor bilmiyorum. Ama yabancıymışım gibi davranıyorsun.
Ben senden para isteyecek kadar...
Ne? Benden para isteyecek kadar bana aşık değil misin?
Aksine ben senden para isteyemeyecek kadar aşığım sana.
Canım, bak dinle şimdi beni.
Aramıza para girsin istemiyorum. Hiçbir şey olmasın aramızda. Hiçbir şey.
Ne zamana kadar? Yasemin, ben sana yardımcı olabilecek güçteyim.
Lütfen.
Peki. Sen nasıl istersen. Velayet davası nasıl gidiyor?
İyi. Gidiyor işte.
Avukatın iyi mi bari?
İyi iyi. Çok memnunum.
Çok garip.
Ne garip.
Böyle sana bakarken içimden bir şey akıyor sanki sana doğru. Aşk bu değil mi? Böyle bir şey yani.
Bilmem. Ama bence bu.
Uyumaya çalıştım.
Becerebilirsem. Yüzü gözümün önünden gitmiyor. Ne yapıyor acaba şimdi? Tek başına. Hiç bilmediği bir yerde.
Murat akıllı bir çocuk. Bulur bir yolunu o. Zamanla da alışacak zaten. Hem biz de yalnız bırakmayacağız onu. Bir şey olursa bana haber ver.
Tamam. Merak etme.
Ederim.
Ne?
Merak ederim. Neredesin? Nasılsın? İyi misin? Değil misin? Hep merak edeceğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa, hala ayakta mısınız siz? Hadi bakalım doğru yataklara. Hadi bakalım oyalanmadan. Hah, güzelce örtün üstünüzü. <laughs> Aferin. Hah, hadi Allah rahatlık versin hepinize.